Ne akşam sizlerle birlikte bu parkurları yapacağız. İlk parkurumuz böyle, hemen başlayalım. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yani ne? Videoya like atıp abone olun. Yorumda yazın. Yorumunuzun hepsine kalp atacağım. Bu benim yapamadığım bir bölüm var. Yani o bölüme biraz önce sayılır. Oo, çok canım. Neyse, ben böyle atlarsak böyle daha iyi atlayın arkadaşlar. Böyle PUBG oynayanlar bu parkurda böyle atlasın. Bakın ben böyle atlayıp oyunu bitirmiştim. Yani ben o böyle atlayıp böyle atlamıştım. Bu parkuru bitirmiştim. Bu parkurun başka halleri de var. Şimdi parkur kazanınca zaten oyuncu onlara geçiriyor. Hayır, hayır, hayır. Oo, oraya geçmemiz lazım. Birazcık yavaş yaptık ya. Yemin ediyorum ben yavaş atlıyorum da. Neyse. Sen ben bu oyun. Şimdi Allah ekber, hayır. Oo, nasıl tuttum lan bunu? Aşağısı çok büyük ya. Aşağıya ulaşır mıyız? Ben bilmiyorum. Burada ben oyunda aşağıya kadar ulaşmıştım. Öbür parkura geçmiştim. Videosunu çekmedim tabii. Şimdi videosunu çekmek istedim ve çekiyorum. Şimdi hemen şöyle şuraya atladım. Haydi bismillah yapalım. Burada atlayınca canım gitmedi bakın. Yüksek değil de çok. Onun en aşağı hemen böyle atlarsaydım işte en aşağı direkt böyle hiçbir yerde tutmadan en aşağı atlarsak böyle ölüyoruz. Ulan nasıl geçiyorum ben? Bu parkuru da yapın. Bakın bu parkuru yapın. Yani bu parkur çok yani kolay ama son birazcık zorluğa geçir. O biraz daha cam köprü var la burada. Daha cam köprü var. Ben ne yapacağım lan cam köprüde? Oyuncu olsaydı cam köprü yapıp geldik. Bunun daha cam köprüsü var. Nasıl yapacağız? Oha, şuna çok yakınız lan. Herhalde aldık biz bunu. Böyle giderse ben bitireceğim ki. Ben baksana. Sona çok yakınız arkadaşlar. Hadi. Oo, çok iyi gidiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir Allah ekber. Oy. Bu nasıl canım gitti lan? Atlamayınca canım gitmiyordu. Evet.
Acaba yemek yiyor. Oha bak şunun boyunu köprü. Güzel aldık ya bunu. Almışızdır herhalde. Yani aldığımız aldık. Yani herhalde bu kadar sonra almışız. Neyse arkadaşlar biliyoruz. Bir canım kaldı. Hemen cam köprümüze geçelim. Şöyle cam köprü. Hadi. Aa, alın size cam köprü. Şimdi buradan hemen buraya. Evet. Şimdi bence buradan yine. Ah be değil. Tamam, böyle ölmemeye gidelim. Evet, şimdi. Bence alırım. Bence aynı yere. Buradan buraya. Buradan da böyle. Abi zıplıyorum da oyun zıplamıyor. Lan. Lan. Ya abicim şu şeyi şunu bak bunu böyle şöyle koyalım. Lan. Heh. Checkpoint'imiz varmış. Şimdi hemen şöyle zıpladım. Buradan ne olduğunu iyi hatırlamıyorum. Şimdi ben oynuyorum. Ben bunun mantığını çözdüm, okey. Bunun mantığını ben çözdüm abicim. Lan ya atlıyorum ama ben. Abi oğlum ben atlıyorum, niye tutmuyorsun oğlum sen? Dalga mı geçiyorlar? Ah, he. Lan ha. Bugün düşmeyeceğim hiç. Lan! Oğlum bir anda düştüğümü sandım ama çok korktum. Bence buradan bu kadar. Haydi bismillah. İşte o abicim, ben oraya niye atladım mı? Niye öldüm ya? Anlamıyorum ki ben bu oyunu. O hadi hadi şimdi tam dibine gelelim. Oo, ya ben atlıyorum ya. Hile. Bu suyun üzerine tutuyor mu? Bu suyun niye aşağı atmıyor acaba? Altında da mı cam vardı bunun? Suyun üzerine tutuyor. Ne burasıydı burasıydı? Oha! Yuh! Benim lan. Oğlum yenilere mi çıkıyor? Ya ben de orada yine doğru bilmiştim, hatırladım. Bu cam köprüyü arkadaşlarla birlikte geçilir. Cam köprü söyleyeyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lan! Ay ben seni!
Evet. Arkadaşlar, ben bunu yapmışım da. O zaman başka oyuncular vardı. Yani biz bunu yapamayacağız arkadaşlar. Ben bu yeni bölümünü çekerim. Neyse. Görüşürüz. Bye bye. İlk son kez deniyorum. Son kez deneyelim. Oha! Düşüyorum sandım bir anda. Bence yine kaybedeceğiz. Oha! Ben kaybedeceğimi düşünüyorum da kazanıyorum mu la? Lan! Aa! Arı! Oğlum bir an. Bekle, son kez deneyecek. Neyse, görüşürüz. Bay bay.